Kadran çekecek mi?
Evet, ikinci viteste kalktık. 4. Evet, dördüncü vites 5. Direkt 6'ya atlıyor ama atmıyoruz. 5. vites. 6. Tam 220'de 6'ya attık. Kadranı devirdik şu an. 6. vites. Daha 4000'e gelmedi. Kadran devrik 230 küsür. Evet, bırakıyoruz.
Yol olsa 250'ye kadar yolu var.
Yol olsa evet, daha 4000'e gelmedi devir ya. Yol olsa 250'ye kadar yolu var anasını satayım. Arada öne atlayanlar falan tedirgin ediyor biraz.